İzmir Selçuk Belediyesi emeklilere Efeslim kartla aylık bin lira destek verecek. Emekliler bu destekten yararlanabilmek için yirmi altı Ocak tarihine kadar başvuruda bulunabilecek.
İzmir Selçuk Belediyesi önemli bir sosyal sorumluluk projesine imza attı. İlçede ikamet eden emeklilere Efeslim Kart'la her ay bin liralık destek sağlanacak. Projeyle dar gelirli vatandaşlara ekonomik rahatlık amaçlanıyor. Ayrıca uygulamayla toplum içinde dayanışma ve yardımlaşma kültürünün yaygınlaştırılması da hedefleniyor.
Elektrik faturası, doğalgaz, gıdaya erişim ve aynı zamanda da yaşam koşullarının gerçekleşebilmesi için on bin liraya mahkum edilmiş olan emeklilere bir nebze yardımımız olsun istedik.
Destekten yararlanmak isteyen emekliler yirmi altı Ocak tarihine kadar Selçuk Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne başvurabilecek. Başvuru şartlarındaysa iki kriter yer alıyor. Kişinin üzerine kayıtlı bir taşınmazı bulunmaması, hanede geliri olan ikinci bir kişinin olmaması.
Emekli Efeslim kartla emekli olan vatandaşlarımıza biner liralık ek destek paketini Efes Selçuk sosyal belediyecilik anlamıyla yerine getirecektir.